Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft'ta arkadaşlar, ben ikide bir Minecraft diyorum ama artık Logicraft'mış bu oyunun adı. Neyse, şunun arka sesini de güzel bir kısalım. Arkadaşlar şimdi bu bence girişe çok güzel bir şekilde başladım arkadaşlar. Bunun galiba 4. bölümünü çekiyoruz ve yine bug'a girdi. Ve gene reklam, yeter artık. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi şey olmuştu, böyle tarla yapmıştık 3. bölümde bildiğiniz gibi. Şöyle bildiğiniz gibi hemen göstereyim de. Tarla en son büyümüş müydü? Ben de tam bilmiyorum. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan niyeyse çıkabiliyoruz. Ben de bilmiyorum. Bu Minecraft'ta çıkılabiliyor mu bu? Hani bunlardan çıkılabiliyor galiba. Neyse onu bu boş verelim. Arkadaşlar 3. bölümde tarla yapmıştık. Ondan sonra biraz odun toplamıştık. Sonra şuralara falan cam eklemiştik falan. Bu videoda da ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. Ama arkadaşlar videomuz az sürebilir. Çünkü ben köyde olduğum için o Minecraft hayatta kalma oynadım ikinci bölüm. Minecraft hayatta kalma oynadım 3. bölümü atamadım YouTube'a. Çünkü internet yoktu. Bildiğiniz gibi internetli bir şekilde atılıyor. Bu yüzden galerimde de çok yer kapladığı için bu yüzden bu video böyle bir 5 dakika falan sürebilir. Neyse buraya ben yanlışlıkla şey bırakmışım. Umarım Creeper gelmez. Creeper şu an orada gelmiyor. Arkadaşlar bu arada gerçek Minecraft videolarımız bence muazzam olacak. Şurada biraz odun toplayalım diyeceğim de toplayamayız. Çünkü baltamızın canı bayağı bir az. Bakalım sandığımızda evet taş yok. Çubuk var, çubuk tamam. O zaman madenimize inelim ve birazcık taş toplayalım. Zaten azıcık bir şey toplayacağım. Videoyu durdurmama hiç gerek yok. Biraz şu yandan kazalım da aydınlık gelsin bence şuradan. Taş olan taraftan. Evet, 4 tanecik yetecektir bizi muhtemelen. İkide bir <laughs> videolarımda tabletin şarjı yok. Bir 5'e bir 15'e düşüyor fark ettiyseniz. Yok ekranda 5, yok ekranda 15 gösteriyor. Çünkü ben video çekmeyi çok seviyorum.
Hem sizi eğlendirmek hem de kendim için yapıyorum bunları. Hem sizin için hem de kendim için. <laughs> Üzgünüm, konuşamadım. Arkadaşlar muhtemelen akşam oluyordur ama öncelikle ben şu envanterimi bir tekrardan düzelteyim. Ondan sonra bunu buraya koyalım. Sonra toprak bayağı varmış. Atmayacağım çünkü blok olarak kullanılabilir bence. Şunu kullanalım. Tamam. Akşam mı oluyor? Evet, yavaş yavaş oluyor ama ben şu anlık odun toplayacağım. Şu huş odunumuz büyümüş. Arkadaşlar bu arada galiba 3. bölümü ben yeğenimle birlikte çektim. Bildiğiniz gibi umarım like atmışsınızdır da like atıyorsunuzdur videolarıma. Çünkü ben çok istiyorum böyle video çekmek. Hem sizin için çekiyorum hem de kendim için. Milyon kere dedim bunu ama yani zaten ailem de like atıyor. Ailemden Zeynep ablam yok. Ben kendime de like atıyorum. Sonra abim atıyor. Böyle videoya 4 like geliyor. Ama ben yok 5 like istediğimde bir like eksik geliyor. Bu yüzden yani üzülüyorum ben de ama baktım ki bir kişi like atmış ve birisi de yoruma ilerlerde çok iyi olacaksın reis. Bence ben senin ilerleyeceğine inanıyorum. Devam et böyle diyen birisi var. Çok teşekkür ederim o kişiye bu arada. Arkadaşlar bu arada ben inek keseyim keseyim bence deri yapayım. Bence de aynen. Şuraya bunlardan koyalım. Topladığım odunları da çevireyim. Evet, çevirdim. Harika oldu. Bence arkadaşlar bu seriyi ben ne kadar kaç bölüm yaparım bilmiyorum, artık size göre olacak. Bence harika bir seri. Ben seviyorum seriyi ama siz sevmiyorsanız da seriyi durdururum. Ama ben yine de belki çekmeye devam ederim umarım ama serimi beğenirseniz. Serimiz şu an 4 bölümlük. Yani aha pişmiş bile. 2 leveliz hala. Evet, akşam oldu. Şimdi bir uyuyalım. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Her an kayıt durdurulabilir. Aa. Ay.
Her an kayıt durdurulabilir. Çünkü tabletimde çok da yer yok. İnekçik gelir misin? Bak gene öldüreceğim. Çünkü inek çok ihtiyacım oluyor. Ben bu arada at bulmuştum. Atlar bulmuştum bir sürü de keşke onları öldürseydim. Çünkü onlardan da deri çıkıyor ve bana deri de bayağı gerekiyor. Çünkü nedeni ise şeyden dolayı. Arkadaşlar kendime deri zırh yapacağım. Deri zırh yapacağım ve en azından birazcık da güçlü olacağım. Bu arada acıkmışız. Yiyelim şunu. Harika. Bence bu seri muazzam gidiyor. Biraz kasıyor ama. Enderman. Eyvah, gözüne bakmamışımdır inşallah. Ay, gözüne mi baktım yoksa? Bakmadım galiba. Bir tane aldım, <laughs> 4 tane geldi. Neyse, bu yaprakları en iyisi ben hızlı hızlı yok edeyim. Bu arada arkadaşlar hala köydeyiz. Bugün ya da başka bir zaman artık Trabzon'a gideriz inşallah. Evet. Şimdi inekten öldürdüğüm şu etleri pişireyim tekrar. Bu arada odunumuz azmış. Şuradan 5 yeter. Arkadaşlar burada odun kömürü yapacağım. Aynen odun kömürü yapayım ben. Bu yüzden birazcık oduna ihtiyacım oluyor. Hem de yedek baltam var. Bence gayet güzel ilerliyor bu seri. Siz de umarım seriyi seviyorsunuzdur. Evet, ben en iyisi odun toplayayım da geleyim. Evet arkadaşlar, odun topladım 15 tane gördüğünüz gibi. Bu arada artık yedek baltama geçtim. Öbür baltam kırıldı. Bu arada benim kılıcım nerede? Kılıcım da mı kırıldı? Kılıcım? Ha. Kılıcım buradaymış. Ben de onu arıyorum. Şöyle dizelim de onları. Şu balta daha çok lazım oluyor. Ben bu arada bir tane daha sandığa ihtiyacım var galiba. Evet, etlerim de pişti. Şunları şuraya.
Şimdi 8 tane buraya. Yok, yanlış yaptık. Aa, odun kömürü böyle de yapılıyormuş. O zaman böyle yapalım. Evet, bence gayet güzel gidiyoruz. Odun kömürlerimizin hepsi böyle pişsin. Arkadaşlar odun kömürlerimiz pişti gördüğünüz gibi. Artık bunları da alabiliriz muhtemelen ve artık odun kömürlerimizi buraya koyalım. Oyun niyeyse İngilizce. Bu arada burada, aynen burada 2 tane daha odun kömürümüz vardı. Ay. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları atacağım tabii ki de. Bunu da söylemek istiyorum. Envanterimi tekrar düzenlemem gerekecek. Bu arada şeker kamışı alayım da ekeyim. Görüntüsü nasılsa artık hiç de şeker kamışına benzemiyor. Evet. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bence bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu videoda aynen bu videoya 4 like istiyorum. Sadece 4 like istiyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayanlar artık lütfen abone olabilir mi? Çünkü abone olmanızı çok istiyorum. Bu arada arkadaşlar ay, 4 like değil arkadaşlar. 4 like değil, 5 like olsun. Bu videoya 5 like istiyorum. Abone olmayanlar da abone olsun lütfen. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.